Bölüm 7. Kayıp Harita ve Yeni İpuçları. Hamza ve Ahsen kaybolan dostlarının izini sürerken küçük bir kasabaya gelirler. Burada arkadaşlarının kaybolduğu zamana dair yeni bir ipucu bulabileceklerini ummaktadırlar. Kasaba eski bir köy yerleşimidir ve insanların geçmişten kalan hikayeleriyle ünlüdür. Birçok gizli sır ve efsane burada biriktirilmiştir. Ahsen ve Hamza, kasaba meydanında yaşlı bir kadından kaybolan dostlarına dair eski bir haritadan bahsedildiğini öğrenirler. Harita bir zamanlar kaybolmuş bir hazineye aitmiş ancak kimse ona ulaşamamıştır. Ancak o harita şu anda çok değerli bir şeydir. Çünkü bu harita kaybolan dostlarının son gördüğü yerleri ve gizli bir organizasyonu işaret etmektedir. Haritayı bulmak için Ahsen ve Hamza kasabanın köhne bir kütüphanesine yönelirler. İçerisi terk edilmiş gibi görünse de duvarlarda eski kitaplar ve sararmış sayfalar vardır. Ahsen hemen eski kitapları incelemeye başlar. Hamza ise birkaç kitap rafını karıştırarak gizli bir odanın girişine ulaşır. Girişin duvarında tuhaf bir sembol vardır. Bu sembolü hatırlıyorum der Hamza. Babam bana bir hikaye anlatmıştı. Gizli bir topluluk bu sembolü kullanıyordu. Hamza ve Ahsen sembolü çözüme kavuşturup gizli odayı bulmaya çalışırlar. Gizli odaya giden yolu bulduklarında içinde kaybolan dostlarının bıraktığı ipuçlarını keşfederler. O ipuçları onları bir başka tehlikeli yola sokacaktır. Bölüm 8. Eski düşmanla yüzleşme. Kasaba buldukları harita onları daha büyük bir tehlikenin içine çeker. Birkaç gün sonra bir gece Hamza ve Ahsen eski dostlarının kaybolduğu gün yaşadıklarını bir daha hayal edemeyecekleri bir şekilde görürler. Bir grup gizli ajanın onları takip ettiğini fark ederler. Bu ajanlar sadece kaybolan dostlarını değil, aynı zamanda Hamza ve Ahsen'i de hedef almıştır. Ajanlar kasabanın dışında bir köprüyü kullanarak geçmektedirler. Hamza ve Ahsen hemen bir plan yapar ve onları durdurur.